Arkadaşlar merhabalar. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün sizlere Akrep Burçları için Şubat ayının yirmi ikisi ile yirmi sekizinde ne gelişmeler olacak bir bakalım istedim. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Evet canlarım, merak ettiğiniz konularınız neyse alın niyetlerinizi. Bir haftalık süreçte aşkta, işte, sağlıkta neler var bir bakalım. Arkadaşlar bir para sevinciniz olacak. Bir yerden bir alacağınızı alacaksınız bu hafta içerisinde. Ve karşılıklı bir görüşme var bu hafta. Bu da yüzleşme gibi gözüküyor. Yani sıkıntı yaşadığınız birisiyle ya da küs olduğunuz birisiyle bu hafta içerisinde bir yüzleşme olabilir. Evet, biraz bu konularda biraz gergin olabilirsiniz ama arkadaşlar sonrasında rahatlayacaksınız. Konuşacaklarınız varsa konuşacaksınız. İçinizdekileri dökmek istiyorsanız dökeceğiniz bir zaman. E, yüzleşme dönemi gibi göründü arkadaşlar. Sorun, sıkıntı yaşadığınız kim varsa hayatınızda bu dönemde yüzleşebilirsiniz. Kısa kısa yollar çok çıkmış. Hep bir yerlere git gel yapabilirsiniz ama bir yere gittiğinizde bir surat asıklığı var. İstemsizce bir yere gidebilirsiniz bu hafta. Yani istemediğiniz bir ortama istemeden gidebilirsiniz. Ee, yani burada e, içinizden gelmeyen tabii hiçbir şey yapmayın arkadaşlar ama bu sanki kalabalık bir ortam ve bu ortamda hoşunuza gitmeyen birisi var gibi, ondan dolayı istemsizce gidebilirsiniz. Bunu da net açıklayayım. Ee, gönül koyduğunuz ne varsa hayatınızda e, gönlünüz alınacak gibi birisinden destek göreceksiniz. Bu destek e, maddi açıdan olacak sanki. E, yardım mı istediniz ya da zor e, bir durum mu var? Burada bir ödemeyle alakalı sorun var ya da bir şey aldınız, paraya ihtiyacınız var, denkleştiremediniz. Yani bir açık var burada ama bunu denkleştireceksiniz canlarım. Bu dediklerimin hangine uyuyorsanız para konusunda gerçekten bu hafta sevineceksiniz. Evet, e, girişken bir hafta olacak sizin için. Görüşmeler çok olacak. Yani burada niyetler var, almak istedikleriniz var. Hep bunlarla alakalı iletişim, görüşme gibi gözüküyor arkadaşlar. Arabanız bir e, arıza mı yaptı, araba tamirde mi, e, bir şey mi yaptırıyorsunuz arabanıza, ek bir şey olabilir. Araba konuları çok gözüktü bakımda. Ya sıfırdan almak isteyeceksiniz ya da arabanızı yenilemek de isteyenler var sanki. Çok hasar, çok böyle tamiratlık işleri mi çıkıyor arkadaşlar? Bir düşünceler var kafanızda arabayla alakalı. Niyet neyse burada da olacak görünüyor.
Evet, kalp huzursuzluklarınız, yani kalpten böyle bir sıkıntılar var. Acı çekenlerinizi hissediyorum, görüyorum. Ayrılıktan dolayı özlem duyanlarınız var. Hani bu insanla bunu yaşamak istemiyorsunuz ama her defa, her defasında böyle sizi mi üzüyor? Ya da kıskançlık konuları mı var aranızda? Seviyor sizi ama bir türlü uyumu yakalayamıyorsunuz. Yani bu insan sevdiği halde sizi yoruyor gibi. Ee, siz de onu yoruyorsunuz arkadaşlar. Burada bir karşılıklı bir şeyler var yani. Aslında çok da düşünüyor sizi. Ee, siz alışkanlıklarınızdan kolay kolay vazgeçemezsiniz canlarım. Yani alışkanlıklarınız gözüküyor burada. Ama çok da e, güzel bir dönemdesiniz. Şansınız açılmış. Sizden hiçbir şey kaçmayacak bu hafta. Yani yanlış insanlar varsa etrafınızda bunları göreceksiniz. Sadece hane içinde eşinizde tartışma yaşayanlar olabilir akrep burçları. Yani ne olabilir bu? Bir, bir fikir ayrılıkları, yani bir konuda farklı bakış açıları yapabilirsiniz. Bazılarınız yakın çevreden dolayı sıkıntı, tartışma yaşayabilirsiniz. Bağınız çok kuvvetli ama birbirinizi şu sıralar bir yanlış anlayabilirsiniz gözüküyor. Aklınızdaki kişiyle görüşmüyorsanız, küslük varsa da bu insanın dönme isteği çok yüksek. Siz de bir fırsat kolluyorsunuz. Yani içinizi dökmek adına bu insanla bir şeyleri konuşmak isteyeceksiniz. Bu fırsatlar size sunulabilir arkadaşlar. E, duanızı sıkça edin. Dualarınız çok makbul. Siz meditasyon mu, olumlama mı bir şeyler yapıyorsunuz sanki, yapanlarınız var. Burada da sonuç alanlarınız olacak. E, iki kişi bir yere gideceksiniz bu hafta içerisinde. Bir yolculuk yapabilirsiniz bir yere. Ansızın çıkabilir bu yol. Ee, ve iki yol ağzında birisiyle de görüşme diyor. Yani arkadaşlar aranızda yol mesafesi olabilir birisiyle. Ortak bir yerde de görüşebilirsiniz. Yani ikinizin de bildiği ortak bir yerde buluşma, görüşmeler olacakmış. İş konusunda da çok böyle başarılısınız. Ee, tercih yapabilirsiniz bu hafta. Bilmiyorum ne konuda tercih yapabilirsiniz. Ee, okuyanlar içinse sınav haftanız olabilir ya da odaklanmanız gereken çok önemli konularınız olabilir bu hafta. E, yeter ki isteyin, siz başarırsınız arkadaşlar. Çok azimli görüyorum ben sizi. Sadece kırgınlıklarınız hemen geçmeyebilir. Biraz bir şeylere şu sıralar takmış, takılmış olabilirsiniz. İnceleyici bir yapınız var. Bizler zaten kafaya bir şey taktım dedektif gibiyizdir arkadaşlar. O işi muhakkak öğrenene kadar uğraşırız yani. Bu bende de var. Bir şey yeter ki hissedeyim. Bir olumsuzluk hissedeyim. Orada sıkıntı olduğunu anlarım.
Ve o, onu o konuyla alakalı beklerim yani. Siz de böyle yapın. Eğer bir sıkıntı hissediyorsanız e, her şey ortada iyi gözüküyordur ama sizin içinizde bir rahatsızlık vardır. Kesinlikle burada bir sorun vardır arkadaşlar. Kendinize güvenin, bakın, araştırın. Emin olmadığınız hiçbir şeye girişmeyin bu hafta. E, uyanık olacaksınız, gözü açık olacaksınız ve hisleriniz çok kuvvetli her zamanki gibi. Hislerinize, kendinize güvenin canlarım, karar verirken, adım atarken. Evet, geri dönüşler alabilirsiniz bu hafta. Geri dönmek isteyenler yani nasıl olabilir? Ee, geçmişten birisi size yanlış da yapmış olabilir ama adım işaretleri çok çıkıyor. Dönüşler alabilirsiniz eğer ki siz isterseniz, şüpheci olmazsanız, e, güven duyarsanız da barışmalar çok olacak. Ama bazılarınız da gerçekten isteseniz dahi güven duymadığınızı, artık hep aynı şeyleri yaşamaktan yorulduğunuzu, bu konuda olumsuz düşünenlerin de olabileceğini görüyorum. Bir taraf isterken başkaları da, yani beni dinleyenlerin hepsi isteyecek diye bir şey yok. Bazılarınız istemeyecek. Hani güven sorunu yaşadıysanız, hep aynı şeyleri yaşattıysa bu insan. Çünkü genel bir bakım canlarım, bireysel bakım olmadığı için bu şekilde anlatabiliyorum. Lütfen uyanları kabul edin. Evet, biraz da tabağınıza bakalım. Unutamıyorsunuz arkadaşlar. Bakın, hayatınız çok değişmiş bazılarınızın. Yeni e, süreçlerdesiniz. Yeni bir şeyler olmuş hayatınızda, değişimler. Belki bazılarınız e, yer değişimi yaptı, taşındı ya da bu konuyla alakalı görüşmeler, iletişimler var. Taşınma isteğiniz var ya da kiminiz iş değişikliği mi yaptı? Ya da yeni işe mi girdi? Bu gibi konular olabilir arkadaşlar bu hafta içerisinde. Yenilenme çok gözüküyor bakımda. Ama bunu yapanlar olmuş. Evet, yeni bir sürece alışma dönemi diyor bakım ve güzel olacak. E, hayal eden birisi var sizi. Çok düşünüyor, çok hayal ediyor. Yaşanmışlıkları düşünüyor bu insan ve e, aklındasınız arkadaşlar bu kişinin. Ne kadar hissetmeseniz de, kendisini göstermese de bu insan, bu insanla bir kader bağınız var. Çünkü siz de unutama, unutamayabilirsiniz bu insanı. Bu böyle birisi. Mide ağrıları çekenleriniz var. Kasık kısmında ağrı çekenleriniz var. Üşüttüğünüzde sancınız olabilir. Ve eklem ağrıları, bacak ağrıları, romatizma gibi sorunlar yaşayanlarınızı görüyorum. Bir insanın ameliyat olma durumu var. Ya da olmuş, bu insanın bir tedavi süreci de olabilir. İyiye gidecek ama canlarım benim. Bir bayan sizin hayatınızda çok etkili, çok böyle karışıyor her şeye ya da çok yorumda bulunuyor. Bu sizi rahatsız ediyor. Bu aile büyüğünüzden birisi olabilir. Üslubunuza dikkat ederek rahatsız olduğunuz konularınızı dile getirebilirsiniz arkadaşlar. Bu insan çok rahat hareket ediyorsa konuşarak bunları çözebilirsiniz. Hani bu insanın rahat hareket etmesi Önünde hiçbir e, engel olmamış yani hiç kimse ya da onun nazında oynanmış gibi. E, biraz böyle ben merkezli yani bu insan. Kırmadan uslubunuza dikkat ederseniz bu insan bir çizgi konulursa e, en azından rahatsız olmazsınız. Yani bir denge kurulur diyor bakın. Evet, ateş burcundan birisinden bir adım alabilirsiniz. Hava burcundan birisi de gözüküyor. Yani burada ille de burçlara takılmayalım ama canlarım gözüktüğü zaman söylüyorum. R harfinden birisinden bir haber alabilirsiniz. İsmin içinde ya da baş harfi olabilir. A harfi çıkmış. O'ya da benziyor. O harfi de olabilir canlarım. Böyle birilerinden çok hızlı gelişmeler yaşayabilirsiniz. Ee, ve masaüstü görüşmeler, anlaşmalar, bu dönemde iş görüşmeleri çok yapanlarınız olacak. Güzel sonuçlar elde edeceksiniz. Kariyerde yükselme ve bu konuda ilerleme, e, ne böyle hırs ettiyseniz ya da neye hevesiniz varsa basamak basamak yükseleceğinizi görüyorum. Merdiven var. E, yokuşlar böyle çıkılıyor arkadaşlar. Yavaş yavaş çıkılıyor. Yani zirvede olacaksınız. Acele etmeyin. Acele ettiğiniz her şeyde yanlış karar verebileceğinizi görüyorum. Tabii ki insanları dinleyin, çevrenizdeki insanları ama bildiğinizi yapacağınızı görüyorum. Çünkü bu size doğru zaten canlarım benim. Soğukluk hissediyorsunuz. Hane içinde birine karşı bir soğukluğunuz var. Bu durumda e, olayları yükseltmeyin. Biraz kendi kabuğunuza çekilmişsiniz sanki ya da birisine sessizlikle e, tepki veriyor gibisiniz. Bunu da yaşayanlarınızı görüyorum. İşte arkadaşlar bazen konuşarak e, fayda göremiyorsak, konuşarak dinlen, dinlenmiyorsak susarak mı tepki veriyorsunuz? Ya da böyle mi diyorsunuz? Yani ben konuşuyorum bir fayda olmuyor artık susuyorum. Bazılarının susmuş tepkisini bu şekilde veriyor gibi. Hakkınızda her şeyin hayırlısını diliyorum. Akrep burçları adaşlarım. Kendinize çok iyi bakın. Gülşen'in gözünde Instagram hesabıma desteklerinizi bekliyorum. Sevenlerimi bekliyorum. Orada e, memnuniyetleri paylaşıyorum arkadaşlar, dönüşleri. Ve e, kanalıma da abone olmanızı istiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.